Siz bizi filmlerdeki akılsız nöbetçilerden mi sandınız?
Ha, arkanıza bakın diye bağırıp kaçacaksınız değil mi?
Hey, arkanıza bakın.
Pışık! Bizde o göz var mı?
Bu olmayınca bizi birbirimize düşürmeye çalışacaksınız değil mi?
Sana şöyle şöyle diyor arkandan.
O da senin arkandan tırt diyor. Tırt!
Bu laflara da karnımız tok.
Biz çok iyi iki arkadaşız.
O zaman sizi alt etmenin tek bir yolu var.
Neymiş o?
Sandalye kapmaca oynayacağız.
Oo, bayılırım.
Müzik durunca koltuğa oturan kazanır. Ayakta kalan kaybeder.
Başla.
Hop! <laughs> Kaptık, kaptık.
Kaptık, kaptık.
Devam edelim öyleyse.
Başlat.
Hı? Bitti mi?
Bence bitti.
O zaman gidelim. Ra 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 ra. Ra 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 ra.
İşte bütün galaksinin peşinde olduğu kargo. Zeno Alfa 1.
Oo, hakikaten de güzelmiş ama tadı bozuk gibi.
Şapşal, o geminin aküsü. Zaten akü yenmez.
He, dilim de çipil çipil oldu zaten.
Bundan bahsediyorum. Çok zengin olacağız. Çok. Alın size oyuncak.
Vay canına! Ne biçim bir şey bu?
Bu çok sevimliymiş.
Hanimiş cicimiş. Bunun cinsi ne?
Zeno Alfa 1. Türünün son örneği. Bunu satarsak zengin olduk demektir.
Ay! Burası neresi? Siz kimsiniz? Saat kaç?
Burası çocuk parkı. Ben tahterevalliyim. Bu arkadaş kaydırak. Saatte yoğurdu kaymak geçiyor.
Yoğurdu kaymak mı geçiyor? Çok geç kaldık. Bütün dünya yok olmuş olmalı.
Oo, dünya patates oldu çoktan. Bak haberlere.
Galaxy 8 ana haber bültenine hoş geldiniz. Dünya yok oldu. Dünya finito, kinito, dünya potato, dünya babişko, gidişko. Şimdi ise başka bir haberimize geçiyoruz. Zaman yolculuğu gerçek mi oluyor? Solucan deliklerini araştıran Profesör Üstün Yanar...
Kaptan Güverte'de!
Kaptan güvertede! Rahat!
O kadar rahat değil. Hazır ol.
Emredersiniz.
Rahat. Yeter. Kimse bu kadar hızlı uyuyamaz. Hazır ol.
Emredersiniz kaptan.
Bir ayı ve bir küçük kız. Sizi uzaydan kurtardım ama hele bir sor niye kurtardım?
Çok baby face olduğumuz için mi?
Hayır.
Ayıları ve doğayı sevdiğin için mi?
Uzaydayız. Uzayda ne doğası ne ayısı.
Kafamdaki pomponları mı sevdin?
Hayır. Sizleri köle gibi çalıştırmak için kurtardım. Ne? Hatta sizin gibiler için bir şarkı bile hazırladık. Son, 2, son, 2, 3, 4. Bizler kötü korsanlarız, laftan maftan anlamayız, şipşak hazine toplarız, etrafa lazer atarız, kimi zaman ıskalar, kendimizi yakarız. Tuttuğumuz insanlara ayaklarımızı yıkatırız. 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 Geceleri yatmadan masal okuturuz çünkü karanlıktan çok korkarız. Sabahları karışık tost, akşamları mantı yaptırırız. Eğer dediklerimizi yapmazlarsa onları uzaya fırlatırız. Onları uzaya fırlatırız. Onları uzaya fırlatırız. Şarkımız nasıl? Beğendiniz mi?
Bayıldım! Çok yeteneklisin korsancığım.
Hiç beğenmedim. Kimsenin de ayağını falan yıkamam.
Demek öyle. Elimin altında vurabileceğim kırmızı bir buton yok mu?
Affedersin kaptan. Şimdi bir daha yap.
Demek öyle.
Evet, evet.
Masal okunacak mı?
Evet!
Mantı yapılacak mı?
Yapacağız!
Öyleyse tamam.
Ay.
Mantı! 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 Mantı!
Bu çok lezzetli.
Al şu ıspanaklıyı dört kollu kurbağaya götür. Bu karışığı da pörtlek gözlüye ver.
Kolum yok, kolum. Kendin götür onu da. Evet, siparişlerinizi alayım. İki patatesli, iki peynirli. İçecek.
Kiki bum zibirizi.
İki de açık ayran. Tamam, siz oturun biz getireceğiz.
Ayol nasıl anladın adamı?
Anlamadım ki. Kafama göre yazdım bir şeyler.
Mini buzdolabı.
Bana mı dediniz?
Yaklaş yaklaş.
Yaklaştım.
Benim adım Lavabo.
Memnun oldum Lavabo Bey. Ben de klozet.
Sen bilgisayar işlerinden anlarsın. Anneannemin bilgisayarı bozuldu da ona bir bakıversene.
Lavabocuğum, görüyorsun ki burada ekmeğimin peşindeyim ben. Bu uzaylılara gözleme yapıyorum.
Tam 1500 gigo verecekmiş babaannem bunu yapan kişiye.
Ne? Gözümün önünde sallanan cigolar. Cigo cigo yavrum cigo cigo. Cigo cigo yavrum cigo cigo. Fehime ben kaçan zi, dükkan sana emanet.
Minnettarım. Büyük sevap işledin abicim.
Evet evet, cıbı cıbı. Alın size cıbı cıbı. Şimdi de bana Pelin'in maketini yapın bakayım. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Her şeyi yaptık. O zaman şimdi bir tane uzay gemisi yapın da buradan kurtulayım. Anam, korktum be. Her şeyi yapıyorsunuz. Uzay gemisi niye olmuyor? Anladık. O kadar ileri teknoloji çıkmıyor sizden. Hı? Bu ne ya? Tren mi geliyor? Oo, bu ne biçim bir şeymiş canım? Hı? Tabii ya, buldum. Buradan kaçış yolunu buldum. <laughs> Cıbı cıbı, cıbı cıbı. Hoppa, hoppa. <laughs> Hop, hop. <laughs> Bıraktım. <laughs>
Android bekleme yapma. Cyborg devam et.
İşte anneannemin evine geldik.
Şimdi ne yapacağım ben? Bilgisayara format mı atacağım? İnternet mi kuracağım? Ne yapacağım?
Aa, anneannem evde yok. Komşuya gitti herhalde. Bak ne yapalım biliyor musun? Ben seni anneannemin camına fırlatayım. Sen içeride işi halledip çıkarsın.
Yahu olur mu öyle şey? Sonra yapar. Ah! Oh! Hı? Bu ne biçim anneanne evi?
Şimdi bak, o bilgisayara bağlan ve bütün bilgileri kopyala.
Hı? Kopyalıyorum ne kopyalayacaksam. Ya kısır tarifidir ya da torununun fotoğrafı. Hı? Anneanne? Anneanne! Pişt, lavabo! Anneanne evde galiba.
<gasps> Yani he. Demek komşudan döndü. Korkutma anneannemi. Tamam, bitir işi. Çabuk çık oradan.
Nasıl? Hı? Bu ne biçim anneanne? Anneannem çıldırmış.
Gidelim.
Abu! Kaç kaç kaç!
Hadi, hadi, hop. Hadi bay bay anneanneciğim.
<laughs> Güle güle anneanne.
Hoppala.
Kaputu aç, kaputu!
Doğru. <laughs> Sonunda kurtulduk.
Ben hala gerçek anneanneyi merak ediyorum. Evini dağıttık kadının o kadar.
He he, evet anneanne. Neyse, sen şu kopyaladığın bilgileri ver bakayım.
Al.
Dilinde mi saklıyordun flash belleği?
Evet. Başka neremde saklasaydım? <laughs>
Şunu takalım, ekrana verelim. İşte bilgiler. Demek kargo bu gemide. Bu da mürettebat listesi.
Hop! O ne? Ana! Bunlar bizimkiler.
İşte süper bir takım tekrar bir araya gelebilecek mi? Yapay zekayı ne zaman tam bir vücuda sahip olacak? İkiyüzlü yarattığı küçük orduyla çöl gezegeninden kaçmayı başaracak mı? Gökyüzündeki trende ne var? Batu ne zaman işe geri dönecek?
Batu'nun okulu başladı. Hafta sonları da piyano ve basket kursu var. O çok özel bir çocuk.
Tamam anladık, çok harika bir ebeveynsin. Batu da kesin Beethoven olur zaten.
Bir garip oğlandır bu ayı dede. Yemeği bulaşığı ütü yapar bu gemide. Yaban ellerde uzay gemisine düşmüş de memleketine geri gitmeye uğraşır. Memleketine geri gitmeye uğraşır.
Yok ama.
Bir daha dedemin suratına kokulu terli atlet atarsan.
Yok ama.
Sakin ol evlat. Zamanımız gelecek.
Ne zaman kaçacağız dede? Ne zaman? Hı? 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 Kapa! Havuç rendeleyecek miyim?
Evet, evet.
Pa pa pa! Çak çak çak!
Karşınızda Korsanlar Korsanı, gemimizin biricik kaptanı, uzayların fatihi Kaptan Kokoro. Düttürürürürü. Düttürürürürü.
Anam, anam, oğlum beni halıya niye sardınız? Dürüm müyüm ben? Neyse. <clears throat> Ver borazanı, ver coşkuyu.
Düttürürürürü.
Evet, evet. Evet. Oğlum ben ne diyecektim unuttum.
Kutuyu takas.
Ha, kutuyu takas. Bu arkadaşı tam 1 milyon cigoyla takas edeceğiz. Arena gezegeninde buluşacağız, parayı alacağız, cukka yapacağız ve olay bitecek. Okito, Okito, Kapito, Kapito, Caniko, Caniko, Totiko, Totiko, Caniko, Totiko, Caniko, Totiko, Cici kuş bibilala. Ne yapıyoruz biz? Hadi herkes işinin başına.
Dede, duydun mu?
Evet, Totiko'ymuş.
Hayır, o değil. Arena gezegenine gideceklermiş. Herkes takasla uğraşırken biz de çaktırmadan kaçabiliriz.
Böylece kimse bizimle dalga geçemeyecek ve özgürlüğümüzü geri alacağız.
Kaşarlı patatesli kimindi?
Çuvaka.
Ha?
Kuçapa.
Meteor parçalı gözleme kimindi?
Gaba gaba.
Ay dikkat et, çok acı evladım, ağzın yanar.
Ya Fehime bu kadar acı koyma diyorum. Müşteriler patır patır patlıyor.
Akşama anneannemin ilacını almaya gideceğim. Bana yardım edersen 1000 cigo daha kazanırsın.
Senin anneannenin de derdi bitmedi arkadaş. Ne anneanneymiş ya?
Sorma sorma. Ne çekti kadıncağız? Geliyorsun yani değil mi?
Geliriz gelmesine de ben böyle top kafa gezmekten yoruldum. Benim alt tarafa bir şey lazım.
Ben şimdi sana güzelliği getireceğim. Arabamın arkasında sana yarar bir şeyler olacaktı. Yok bu değil. Ah, bu da değil. Ah, işte bu. Tada!
Mangal? Mangal! Bana mangalı mı layık gördün?
Oğlum sen gel bir dene. Hı? Bak mis gibi oldu. Bir tur at bakayım.
Deneyelim. Oo, bu iyiymiş yahu.
Bas bas.
Vın, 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 vın. Açılın, mangalcı geliyor. Vın.
O zaman gidelim hadi. Anneanneciğim bizi bekler.
Yürü hadi.
Hop hop hop. Hiçbir yere gidemezsin Zekai Paşa. Ha?
Aa, oklava yok demiştik ama. Benim kafam tencere mi teyzeciğim?
Sen gezmelere gideceksin. Ben ne edeceğim burada tek başıma? Kim müşterilerle ilgilenecek bakayım?
Hemen bir ilan asalım. Ha, evet, işte gözlemeci aranıyor.
Ayol hemen nereden bulacağız eleman?
Bip bip, gözleme, bip bip, anlarız, bip bip.
Al sana eleman işte. Hadi bip bip biz kaçtık. <laughs> Yürü yürü.
Bip bip, işe, bip bip, hazırım.
Ayol ben ne yapacağım bu üçgen peynirle? Gözlemenin nesini anlasın bu teneke bir...
Peynirli gözleme, bip bip, hazır, aç ağzını.
Ukaça. Yuhuu.
Mekadilom benim, biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim? Seninle ağlarım, seninle gülerim. Söyle senden başka kimim var benim?
Hadi gidip şu takası yapalım. Siz ikiniz ayıyla ponçik kızın başında durun. Hiçbir yere kaçmasınlar.
Emredersin kaptan.
Kaptan emredersin.
Önce emredersin sonra kaptan diyeceksin.
Hayır, önce kaptan denir. Çünkü kaptan her şeyden önce gelir.
Hayır, önce emredersin denir.
Bunlar biraz şapşal mı ya?
Ha? Ya oldu canım. Siz bizi filmlerdeki akılsız nöbetçilerden mi sandınız?
He, arkanıza bakın diye bağırıp kaçacaksınız değil mi?
Hey arkanıza bakın.
Işık. Bizde o göz var mı?
Bu olmayınca bizi birbirimize düşürmeye çalışacaksınız değil mi?
Sana şöyle şöyle diyor arkandan.
O da senin arkandan tırt diyor. Tırt!
Bu laflara da karnıma sok.
Biz çok iyi iki arkadaşız.
O zaman sizi alt etmenin tek bir yolu var.
Neymiş o?
Sandalye kapmaca oynayacağız.
Oo, bayılırım.
Müzik durunca koltuğa oturan kazanır. Ayakta kalan kaybeder.
Başla.
<laughs> Kaptık, kaptık.
Kaptık, kaptık.
Devam edelim öyleyse.
Başlat.
Hı? Bitti mi?
Bence bitti.
O zaman gidelim. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra.
Patatesli hazır, bız. Kaşarlı hazır, bız. Ispanaklı hazır, bız.
Bu ne hız, yaşasın.
Çok hızlı bu robot. Hemen söylediler. Yaşasın.
Hızlı olması önemli değil. Lezzetli olması önemli.
Hayatımda yediğim en lezzetli gözleme.
Bu ne kadar lezzetli olmuş böyle. Mükemmel bir şey bu.
Ağzımda festival var. Böyle lezzetli bir gözleme olamaz abi.
Bayılıyorum bu lezzete. Aha, bayıldım hatta.
O kadar lezzetli ki adam kendini kaybetti. Çabuk ambulans çağırın.
Fehime sakin ol. Tenekeyle uğraşma. Bir sakinleş, bir rahatla. Takılma aman deyiver.
Fehime'nin gözlemesine bin basar.
Ha? Şimdi görürsün sen. Ay, başım döndü. Elimdeki çırpılmış yumurta da dökülüverdi. Tüh, kusura bakma evladım.
Gözleme modundan çıkılıyor. Gözleme modundan çıkılıyor.
Hangi moda giriliyor?
Dehşet moduna giriliyor. Dehşet moduna giriliyor.
Abu!
Vur kır parçala bu maçı kazan. Vur kır parçala bu maçı kazan.
Eyvah eyvah! Ben ne ettim ayol?
Yürü be koçum, hadi. Hadi be oğlum. Aslanım. Yapıştır. Hadi. Hadi be oğlum. Saldır aslan, saldır. Yapıştır. Hadi yürü, yürü, yürü. Hadi şimdi yapıştır.
Geçin bakayım, geçin. İyi bakın, nerede bu eleman?
Abi bak abi, işte orada eleman.
Arkaya gel. Arkaya, arkaya.
Haça uça. Hiyao.
Evet, evet. Haça huçi, arkaya, arkaya. Hadi yürüyün, arkaya geçiyoruz.
Abi maç bitseydi bari. Ne güzel izliyorduk. Hadi be Megadino, hadi aslanım.
Al sana Megadino. Yürü hadi.
İşte takası yapmak için arka tarafa gidiyorlar. Yürü hadi.
Götür abi götür. Afiyet olsun.
Arkadaşım ben gerçek mangal değilim. Kapatsanıza kapağımı ya. Lavabo bir şey de şunlara.
Oy! Dağılın bakayım.
İçime sucuğu kim koydu? Sucuğu kim koydu?
Evet, para hazır mı başkan?
Parata hazır o. Çantaro.
Paketi getirin oğlum.
Buyur kaptan.
Şimdi bak, aynı anda çantaları takas edeceğiz, tamam mı? Bir şey yapmaya kalkma yoksa bozuşuruz.
Tamako hadiko.
Bak bir, bak iki, bak 2,5, bak 2,75.
Hazır mısın Zekai? Anneannemin emekli maaşını çalmışlar. O çantayı almalısın.
Bir şey diyeceğim. Ben galiba bu anneanne olayına pek inanmamaya başladım.
Haydi!
Bu ne?
Bu ne?
Ne oluyor?
Aa, çanta. O! Hatta çantalar.
Ha? Buto benim evime giren roboto. Yakalo!
Çabuk şu mangalı yakalayın!
Hadi hadi koşun koşun kaçıyor!
Mangal kaçıyor!
Burası neresi?
Bilmiyorum ama hemen buradan uzaklaşmalıyız.
İşte savunmasız bir hava aracı.
Çabuk atla!
İmdat!
Tanıdık ve sinir bozucu bir ses duydun mu sen de?
Şapşal bir robot sesi değil mi?
Zekai?
İnanmıyorum!
Şimdi bizi parçalayacaklar, ona hiç inanmayacaksınız.
Yakalayın şu top kafayı.
Koşun, koşun!
Hı? Bunlar kim Zekai? Sen başını nasıl bir derde soktun?
Bas hadi bas, gaza bas, bas!
Sıkı tutunun!
Oba! Süper bir takım tekrar bir araya geliyor galiba. Bir tek geriye Birol, Tutkal ve Pempem kaldı. Peki bir dakika ya. Fehime ile robotun gözleme savaşı vardı en son. Ne oldu ona?
Dehşet modu, dehşet modu, dehşet modu, dehşet modu, dehşet modu.
Çevreye zarar veren bu robotun sahibi olduğunuz için sizi tutukluyorum.
Abo!
Taşralı teyze şaşırmasıyla diziyi bitirdiğime inanamıyorum. Abo mu? Abo mu? <laughs> Hangi yılda yaşıyoruz? Ama çok güzel diyor be. Bir daha da bakayım.
Abo!